Bir tweetinizi göstermek istiyorum. Voley'de de bu paylaşımı yaptınız. Siz de lütfen yazınız. Derin Futbol büyüsü etiketiyle bize yazın. Fenerbahçe neden kaybetti? Bizlere yazabilirsiniz. Tam ekran verir misin bir? Serkan Dündaroğlu. Yönetmenim ekrana getirdi. Bu işin futbolla alakası yok. Büyü terse döndü. Çek elini Fenerbahçe'den. Ve altta yaşlı bir amca, bir dede Yusuf Fahir Baba. Bu hikayeyi biliyorsunuz. Yusuf Fahir Baba'yı Fenerbahçe stadının orada bir evi vardı. Evini yıkıyorlar. Fenerbahçe stadı yapılıyor. Sonrasında ne oluyorsa ondan sonra işte hatta bir ara Galatasaray'ın yenilgileri o kaleye gol atamıyor falan filan denildi. Bir sürü şey söylendi. Ahmet Hocam, neden böyle bir tweet attınız? Niye böyle bir paylaşım yaptınız?
Şimdi önce şunu söylüyorum. Ben genelde realist ve matematik adamıyımdır.
Doktorsun sen ya.
Realist ve matematik adamıyımdır. Fakat kimse tehlikeli. Aslında mistik evren veya bazı olaylar, bazı emareler done veriyor. Örnek mi? Son 3 yılda sezonun 17. sırasında, 17. haftada 17. sırasında olan takımlar mutlak küme düşüyor. Geçtiğimiz sezona bakıyoruz. Geçen sezon 17. haftada Gençler Birliği 17. küme düştü. Ondan önceki sezon 17. haftada Adanaspor 17.
Küme düştü.
Adanaspor da küme düştü. Ondan önceki sezon Gaziantep 17. O da küme düştü. Artı ne zaman ki bir sezona bir kulübü efsane ismin adı verilmiş, o kulüp ya ağır bunalım yaşıyor ya da küme düşüyor. Örnek mi? Geçen sene kimdi? İlhan Cavcav'dı Gençler Birliği. Kaç yıllık Gençler Birliği güm küme düştü. Süleyman Sebo sezonunda Beşiktaş galiba 4. veya 5. oldu. Turgay Şeren sezonunda da Galatasaray problem yaşadı. Şimdi gerek Apo gerek Sinan diyorlar ki bu takım eksik, bu takım çöp möp falan diyorlar. Yahu ne kadar çöp olursa olsun, ne kadar kötü olursa olsun, koku moku değil, Fenerbahçe'deki tinelci bir adam çalıştırsın bu takımı. Yoldan geçen bir tombalacı çalıştırsın. Hiç kimse çalıştırmasın. Bu takım 17 haftada bu kadar kötü gitmesinin yegane sebebi var. Bunun da sebebi mistik.
Çok ciddi konuşuyorum. Bugün Erzurum'u seyrettiniz. Tamam, bir puan müthiş ama Erzurum hücum gücü bana göre Türkiye'deki takımlar içerisinde en düşük, en düşük takımlardan biri.
En zayıf. En zayıf. Hiç tehdit etmiyor bile.
Gole bakıyorum. Hani anlarım. 2'ye 1 yakalar. Arkasına değil, top dönüyor, soldan geliyor. 5 kişi arasından dönüyor, tekrar çakıyor, anlatacağım.
Bu amca kim hocam?
Fenerbahçe'de büyü tersine döndü kardeşim. Bakın tekrar söylüyorum, altını çizerek söylüyorum. Asla böyle şeylere inanmam. Kimisi kurşun döktürür, kimisi mavi boncuk taktırır. Benim hanım inanır böyle şeyler. Fakat asla ve asla bu futbolla filan alışıklanacak bir şey değil. Asla. Fenerbahçe'nin üzerinde çok ciddi bir kara büyü var. Çok ciddi.
Fenerbahçe'nin üzerinde kara bir büyü var.
Çok ciddi bir kara büyü var.
Büyüyor ha.
Büyü ters döndü. O büyü yıllarca Fenerbahçe'ye özellikle en büyük rakibi Galatasaray karşısında 20 yıl taşıdı o statta. Dünya futbol tarihinde çok azdır ki o ülkenin en iyi 3 takımından 2 tanesinin evinde diğer takım onu hiç yenmesin 25 senedir. Celtic Glasgow Rangers, Dortmund Bayern Münih, Inter Milan, Boca Juniors River Plate. Mutlaka son 20 sene içerisinde bir deplasman galibi. Galatasaray 20 sene büyü yaşadı. Fakat büyü bozuldu. Korkarım ki bu sene Galatasaray'da Fenerbahçe'yi orada yenebilir. Şimdi bu işte bunun ispatı yok. Belki birçok insan Ahmet sen manyaklaştın, meczup musun, saçma sapan konuşuyorsun der. Ama bunun en canlı şahididir. Devre arasında Sinan yanıma geldi. Hocam dedi 4-5 olur. Maç 2-2 bitti bile dedim. 2-2 bitti bile dedim.
Evet.
Şimdi sen normal misin yani? Normal bir adam mısın sen? Şu maçı he, sen bence çok kusura bakma hakaret olarak alma, sen çok anormal bir adamsın.
Allah'a şükür ben çok normalim. Çok normal. Niye?
Yani şu yılların tecrübelisin, hayatın futbol sahalarında geçmiş. Hakemlik dışında futboldan da çok iyi anladığını biliyorum.
Peki.
Biliyorum, yakinen biliyorum.
Peki.
Şu maçın ilk yarısını seyredip bu maçın 2-2 biteceğini söylemek için insanın ya abdal olması lazım. Anladın mı? Böyle temiz kalpli, böyle anladın mı? Ermiş bir insan olması lazım. Ya da tırlak geri, yani yanlış anlama, örnek olarak söylüyorum. Tırlak kafayı yemiş biri olması lazım. Bunun futbolla, matematikle ilgi, yani şu ilk yarıyı seyreden insan tahminlerinde neden? En kötü böyle biter mi? 3 olur, 4 olur değil mi?
Fenerbahçe kalesine top gelmedi ya.
Yani neye de biz ilk yarı Harun'u görmedik.
45 dakika.
Sen bu maç 2-2 bitiyor diyorsan
Arkadaşlar, arkadaşlar,
Müsaade istiyorum. Bir dakika dur.
ya ermişsin ya
arkadaşlar,
Bir dakika dur.
delisin ya manyaksın.
müsaade edin.
Bir dakika dur. Hocama yedirmem.
Ne yedirmesi ya ben?
Şimdi ben üfürsem...
Şahit ol. Bir dakika hocam.
Heh.
Tamam izah etsin o zaman bana.
Şahit oldum. Devre arası benim odadan tak hocanın odaya geçtim.
Hocaya dedim ki hocam ben sana dedim mi gördüm dedim en az maç dedim üçlük dörtlük olur dedim. Bu maç başlarken.
Tamam hep öyle dedi.
Fenerbahçe Erzurum çok güçlü değil. Sahasında işte bir taze kan falan filan. Durdu durdu baktı. Dedi ki Sinan'ım dedi bu maç dedi 2-2 bitti dedi. Ben dedim ki hocam tehdit edemiyor.
Nasıl oluyor işte abi ya?
Kaleye gelemediler dedim. Nasıl bitti dedim. Yani Erzurumspor abi ikinci yarı Erzurum sanki bir kişi fazla başladı falan filan derken sonra ulan bir baktık maç 2-1. Ulan 2-2. Sonra 5 dakikada oynansa belki maç bitecek. Hoca bunu söyledi. Ama ben bunlara inanmam.
Ya ben söylemedim.
Bir dakika.
Bak ben bu amca kim hocam, bu amca kim?
Sinancığım ben. Şimdi Sinancığım bir dakika.
Şimdi efendim bakın.
Bu amca kim hocam?
Sinan o amcayı anlatır mısın?
Tanıdık mı bu amca?
Tanıdık tabii, sen hatırlamıyor musun ya?
Yok, kim ki bu?
Bu Ahmet Hoca, tamam hocam konuşsun, ben diyorum ki Ahmet Hoca'nın hayatta yalan söylediğini görmem.
Ha kimdi bu amca, kimdi?
Tabii ki öyle demiştir maç 2-2 biter diye.
Evet. Tebrik ediyorum ben hocayı bu akşam.
Ben diyorum ki hocam bana izah etsin hangi futbol verileriyle bunu
Ha Yusuf Fahir babaymış. Ha.
Söylüyorum.
söyledin? Yani ya divane olman lazım.
Bugün bakın arkadaşlar ben tekrar söylüyorum. Büyü, fal, şu bu işleri yapmam, bilmem, kurşun döktürme, bilmem ne, fincan kırdırma. Vardır ya böyle. Bakın. Bugün dünyanın en önemli istihbarat örgütleri CIA, Mossad veya dahili istihbarat FBI, MI6 çözülemeyen bazı cinayetlerde onların kimsenin bilmediği çok gizli, deşifre olmamış adamları var. Onların çağırıp ne diyelim ona? Mesela bir cinayet çözemiyorlar Londra'da. Çözülmüyor. İşte o birlikte çalıştığı o nasıl diyelim adamlara ecinli mi, içgüdüleri çok güçlü mü, geleceği adamlara gel diyorlar.
Hayır. Evet ben.
Sence bu cinayeti kim işledi? Şimdi bak koskoca istihbarat örgütü böylesine tuhaf, matematiksel ispatı olmayan işe girebilir mi? Giriyorlar. Giriyorlar.
Tamam.
Dünya üzerinde gizli güçleri olan bazı insanlar var. Bu çok sabit. Bakarak şey büken bilmem ne yapan. Hatırlar mısınız?
Hocam ben de
10-15 yıl önceydi. Ben o zaman yoktum ama Telegol programında bir kadın büyücü Fenerbahçe Kalesi'nin, biz var mıydık ya?
Vardık hocam.
Ha vardık var.
Vardık ya Serhat.
Şaşırdım.
Serhat hocam gizli kamera yolladı ya oraya.
Hepimiz oradaydık hocam.
Bir dakika tamam.
Hocam gizli kamera gitti oraya, hatırlasana, stada
Şimdi bak.
hepiniz oradaydınız.
yaptılar. Stada.
Bir dakika.
Bir dakika dur.
Hepiniz oradaydınız.
Bir dakika. Biz oradaydık değil mi?
Beşiktaş'a da büyü yapıldı.
Ne?
Beşiktaş'a da büyü yapıldı.
Şimdi bakın.
Yaşıyordur. Zaman hocam pardon.
Ha.
Zamanın emniyet müdürü Celalettin Cerrah. O tespit etti. İstanbul Emniyet Müdürü'ydü. Biz Beşiktaş İnönü stadında ne o küçük şeye iğnelere batırılıyor.
Bebek.
Bebeğe küçük böyle kalenin altında bulduk. Beşiktaş'a da yapıldı.
Vudu büyüsü.
Evet abi.
Şimdi Şimdi bakın.
Beşiktaş'a da yapıldı. Büyü yapıldı. Beşiktaş'a da büyü yapıldı.
O zaman
Ahmet çok özür diliyorum bak.
Kendimiz bulduk. Buyur hocam.
Bizim Serhat Ulueren hatırlayın Telegol'de yine bir şey yapmıştı.
Evet hocam.
Hatırla Fenerbahçe
onu diyoruz.
Onu söylüyor.
stat müdürüyle Futbolcuların
Onu izah ediyorum.
Kimdi o kız?
idrarıyla deniz suyunu karıştırıp kalelere döktüler ki gol yemesin diye.
Şimdi benim hatırladığım şuydu.
Kız kimdi o dizilerde oynayan kız vardı?
Birce Akalay.
Birce Akalay vardı dizilerde okuyor. O da bizde çalışıyordu, o zaman gitti. Buyur hocam.
Şimdi 10-15 yıl önce Telegol'de şimdi hatırladım.
Vallahi hocam.
Bir büyücü gibi bir kadın. Fakat kadına baktım, hokkabaz değil. Kadında var tuhaflıklar. Dediğin gibi bir idrar, bilmem ne, bir bebek, kalenin dibine eşmişler, koymuşlar filan.
En önünde bulduk hocam.
Aha.
Hatırla, anlattım ya ben sana bunu, biliyorsun.
Şimdi bakın, detaylar çok önemli değil. Zaten söylüyorum. Fenerbahçe'de bir adam var ki, kim olduğunu bilmiyorum. Yusuf Fahir Baba'nın ve Fenerbahçe'nin menfaatlerinin aleyhine çalışıyor. Büyü ters döndü. Korkarım Fenerbahçe küme düşecek.
Allah korusun ya.
Çünkü istatistik ne diyordum? 5 hafta önce benim bana çöktünüz dedim ki matematik.
Yapma hocam ya. Yanarız ya.
O zaman ne demiştim? 12 maçta 12 puan toplarsan 34 maçta 34 puan toplarsın. Geçen sene de Gençler Birliği 33 puanla ki 34 puanla küme düştü demiştim. Şimdi daha kötü bir tablodayız. 17 maçta 17 puan toplamadın. 15 puan topladın. Ve bir maç kaldı Antalya. Galibiyet sürpriz olur Fenerbahçe için.